Ile karşılaşıp onu dinliyorum ve velhasıl Türkiye'de dertli kesimlerin dertlerini dinliyorum. Bir dükkandan içeri girdiğim zaman iktidar partisini yermiyorum, onlara sövmüyorum. Kendi partimi övmüyorum, propaganda yapmıyorum. Sebebi de şu, uzun bir zamandır sizin dertlerinizin konuşulmadığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. Biraz evvel bir kadın kardeşim bir derdini anlatırken dedi ki belediye başkanımız için seni çok seviyorum. Oy da topladım, oy da verdim. Ben de ona dedim ki sen seçmensin, sen milletsin, oy verebilirsin, vermeyebilirsin. Sana bunu sorma hakkımız yok ama seçim derdinin çözülmesini isteme hakkın var. Bunu niye anlattım biliyor musun? Uzun bir zamandır farkında olmadan oylarınız üzerinden tartıldınız. Ve sonuç itibariyle kaşının altında gözün var, niye o renk? Gözünün üstünde kaş var, niye öyle? Konuları üzerinden tartışan bir Türkiye'de unutuldunuz kardeşim, unutuldunuz. Hem dertlerinizi seslendirmek hem de esnaf için nasıl ki müşterisi veli nimetse, siz milletsiniz, siz seçmensiniz, siyasetçi için de veli nimet sizsiniz. Veli nimet olduğunuzu unuttular. Ben de bu can bu tende kaldığı süre içerisinde, sağlığım, sıhhatim el verdiği süre içerisinde, bütün siyasetçilere ben de dahil sizin, asıl asıl sizin veli nimet olduğunuzu kafalarına vura vura anlatacağım. Onun için geziyorum. Onun için geziyorum. Ve bu geziler esnasında öyle hikayelere, öyle acılarla karşılaştım ki onu ağlara duyurmak için elimden geleni yaptım. Ama ne oldu biliyor musunuz? Garibin yanında durmayı unutmuşlar. Benim yaşımda insanlar var aramızda.
Biz öyle bir nesiliz ki Tayyip Erdoğan da onlardan birisidir. Benim gibiler. Bizim ailelerimiz bazı zamanlar çocuklarını doyurup ana babalarımız o gece yemek yemeden yattılar. Ben onu hiç unutmadım. Ama görülüyor ki Sayın Erdoğan unutmuş. Beş maaşlı o danışmanlarının tesiriyle unutmuş. Derdini söyleyen garibanı, garibanları yalancılıkla itham edip onları rezil rüsva eden danışmanlarının emrine girmiş, emrine. Şimdi sizden bir şey istiyorum. O kulağı çekeceksiniz. O kulağın ucunu koparacaksınız. Tamamını demiyorum ama ucu gidecek. Çünkü eğer siyasetçi gelip milletinden oy istiyorsa, o oyu da kendisine milleti vermişse, milletine hizmet etmekte onun hizmetkarı olmakla yükümlüdür. Beş maaşlı danışmanların hakaret ettiği, tekmelediği millet olamaz. Gereğini hep birlikte yapacaksınız. İşte onun için buradayım. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın çok net bir şey söylüyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Bu netlikte söyleyeyim. Ama ben de Meral Akşener'sem, kişisel olarak hiçbir şey istemiyorum. Ama Meral Akşener'sem, o köylü kızıysam, o neslin bir temsilcisiysem, sizi unutanların kafasına vura vura sizi hatırlatmazsam, ben de Meral Akşener değilim esasında. Onun için bir saniye, bir saniye. Onun için bu gezilerimi sizin için yapmaya devam ediyorum. Bu gezilerimizi sizin için yapmaya arkadaşlarımızla birlikte devam ediyoruz. Sizi görmelerini sağlayıncaya kadar da devam edeceğiz. Burada durum nedir bilmiyorum. Ama gezdiğim yerlerde esnaf bana diyor ki senden başka gelen yok. Ben de diyorum ki onlar ağa oldu, paşa oldu, bey oldu, onlar gelmez. Milletvekilleri geliyor mu diyorum. Onlar da gelemiyor diyor. Şimdi siyasetin merkezinde rekabet olmalıdır. Rekabet de sizin üzerinizden olmalıdır. Size daha iyi hizmet etme üzerinden olmalıdır. Ama sizi unutmuşlar. Hatırlatacağız el birliğiyle. Hatırlatacağız el birliğiyle. Onlar buraya gelecek. Buraları gezmek zorunda olacak. Gezemiyorlarsa da o kulak gidecek. Doğru mu? Doğrudur.
Evet, aranızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Şimdi belediye başkanımızı seçtiniz. Allah ondan razı olsun, adam gibi adam. Ama onun dışında bak hep beraber düşeriz başkanım. Dur. Onu seçtiniz. Allah sizden razı olsun. Şimdi ama onun bir görevi var. Adam olmayanlara direnmek, ahlaksızlık yapanlara direnmek, Yomra'yı soyanlara direnmek, canı pahasına direnmek, canı pahasına direnmek. Onun için de ben başkanı size emanet ediyorum. Onun hizmetlerini takip edeceksiniz. Onun eksiğini gediğini söyleyeceksiniz. Ona yol göstereceksiniz. O sizin evladınız. Hayırlı hizmet yapacağını biliyorum, inanıyorum. Ama siz de ona hem sahip çıkıp hem de onu takip edeceksiniz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.